yüz doksan. Nereye gitti? Burada. Mesnevi Nuriye yüz doksan. Ey gafil Hasan! Bil ki Galatis nevinden gayet muvakkat dünyayı layemut ve daimi görüyorsun. Çok acayip bir psikoloji Cenab-ı Hak şimdi nasip etti. His okuyorum ya. Galatis. Galatis nedir lügatı? His yanılması. Hissi yanılgı. <clears throat> Tamam, lügatı verdik. Şimdi anladığım ne? Psikolojiye bak. Panik atak yani. His de, his de zıttı, histe ne var? Zıttı zıt olarak yaşatabiliyor his. Zıt, zıttını yaşatıyor. Yani olmayanı varmış gibi yaşayabiliyor. Mesela hayal ediyor, olmayan olmayan vehimler, zanlarla varmış, olmuş gibi içsel his dünyasında yaşanıyor. Buna Allahu alem Galatis oluyor. Nasıl ki vehim olmayanı varmış gibi düşündüğü gibi olmayan olmamış veya mazide olmuş bitmiş veya şimdi varmış yaşanmış gibi yaşanıyor. Vehim ise fikir ve düşünceler ürettiği gibi de ürettiği gibi his de yaşanmış, geçmişte yaşanmış veya olacakmış gibi gelecek korkuları şimdi yaşatıyor his. His hissedar ediyor seni. Maziden ve istikbalden. His yanılması da Allah alem böyle. Ustadım alt tarafta ayna misali veriyor. Aynada <clears throat> panik atak bak şimdi. Aynada gözüken şehir misali, şehir misali iken aynadaki şehire de şehir diyor insan. Bu Galatis'tir. Yani Galatis demek nefsül emirde o şehir varmış gibi. Oysa aynada şehir. Veya mağlatan ne demek? Manasız, asılsız söz. Aynen böyle de his de aynadır. His aynadır. Mazi ve istikba, istikbale tutulsa his, tahayyülde şekil, tasavvurda mana, histe de ona dönüşmesi. Yani hissi böyle maziye tutsan olmuş bitmiş. Ya şimdiymiş gibi yaşattığı gibi hissi geleceğe tutuyorsun. Geleceği de fikir cihetiyle gayiplikten çıkıyor. His olmamış yani gelecekte yok daha. Ama e, düşünce akıl cihetiyle gayiplikten çıkmış.
Düşünmüş, olmuş, olacakmış gibi seni hissedar ediyor his. İşte panik atakların, şizofrenilerin zeminleri bu. Yaşandığı için kişi titriyor. Panik atak titrer böyle. Panik ataklarda titremeler, bağırmalar, tahayyülün ve tasavvurun ürettiklerini his yaşantıya dönüştürmesine aklın, imanın tepkisidir titremek, bağırmak. Bağırıyorsun. Bilsen ki bunlar galati his, yani hissin yanılması veya mağlatan, mağlatan neymiş? Olmayanı varmış gibi yanlış düşüncelerdir. Son cümlem, his için ha gerçek resim, bak hayal, ha hayal kursa bir resim gelsin, ha gerçek karşıya bakarak gelen resmi his yaşantıya dönüşüyor. His yaşantı şeyi, yaşantıya dönüşüyor. Hayal getirdiği, ürettiği olmayan bir resim dahi olsa his olmuş gibi yaşıyor. Veya tasavvur geçmişte olmuş bitmişi veya gelecekte de olmamış ve olması da muhtemel olmayan şeyleri varmış düşünce gibi şimdi yaşatıyor his. Galatis bu. İşte olmamışları, gelecekte olmamışları varmış gibi sana yaşatmaktan insanın verdiği tepkinin adı panik ataktır. Nerede geçiyor? yüz doksan Mesnevi.